Selamlar dostlar. Bu videoda bana en çok sormuş olduğunuz 4 tane sorunun cevabını vereceğim. Şimdi bana sormuş olduğunuz sorulara kısaca bir bakalım. Ondan sonra bu soruların cevaplarına geçelim. İlk sorumuz şu şekilde. Dolar ve bilgisayar fiyatları düşer mi? İkinci soru, ne zaman bilgisayar almalıyım? Üçüncü soru, bilgisayar almadan önce ne yapmalıyım? Dördüncü soru ise hangi markayı tercih etmeliyim? Şimdi tek tek bu soruların cevaplarını vereceğim. Ondan sonra videoyu toparlayıp bitireceğim. Şimdi öncelikle ilk sorudan başlayalım. Bilgisayar fiyatları düşer mi? Bu sorunun cevabı için şöyle bir analiz yapalım. İlk önce dolar kuruna bakalım. Baktığımız zaman dolar kuru 7,86 lira. Yani 1 dolar 7 lira 86 kuruşa denk geliyor. Dolar kuru en yüksek 7,94'ü görmüş ve 7,86 diye aşağıya inmiş. Şimdi geçmiş veriye baktığımız zaman dolar aynı şekilde 7,82'ye çıkmış. Sonra 7,72 olmuş ve yavaş yavaş artmaya devam etmiş. Aynı şekilde 7,70'e çıkmış. Sonrasında 7,62'ye inmiş ve tekrardan yükselmeye devam etmiş. Ben buradaki kısımda da aynı şeyin olacağını düşünüyorum. Baktığımız zaman dolar kuru en yüksek nokta olarak 7.94'ü görmüş ve 7.86'ya inmiş. Bu şekilde dolar kurunun 3 çıkıp 1 inerek artacağını düşünüyorum. Dolayısıyla dolar kuru düşmeyecektir. Bu grafiğe baktığımız zaman öyle gözüküyor. Biz de sahip olduğumuz bilgisayarları dolar kuruyla alacağımız için bilgisayar fiyatları şu anda düşmeyecektir. Şimdi bilgisayar fiyatlarını arttıran bir diğer nokta bilgisayar satıcılarının fiyat politikaları. Şöyle geçmişteki bilgisayarlara bakalım. MSI'ye baktığımız zaman bilgisayarın fiyatı 7900. Özelliklerine baktığımız zaman içinde i5 var, 8 GB RAM'i var, 256 GB SSD'si var, içinde 1650 var. Buradaki özellikler için buradaki fiyatlar bana soracak olursanız pahalı. Şöyle HP'ye bakacak olursak içinde i5 9 var, 8 GB RAM var, 256 GB SSD var ve 1050 ekran kartı var. Fiyatına baktığımız zaman 8350 TL. Buradaki özellikler için buradaki fiyat oldukça pahalı. Bilgisayar fiyatları düşer mi düşmez mi diye çok fazla düşünmeyin. Eğer ki bilgisayar alacaksanız beklememenizi tavsiye ederim. Çünkü buradaki bilgisayar fiyatları düşecek gibi gözükmüyor. Bana en çok sormuş olduğunuz bir diğer soru, ne zaman bilgisayar almalıyım? Şimdi bu sorunun cevabı aslında çok basit. Ne zaman bilgisayara ihtiyacınız varsa o zaman bilgisayar alın. Eğer ki şu an bilgisayara ihtiyacınız varsa şu an alın. 5 ay sonra bilgisayara ihtiyacınız olacaksa 5 ay sonra alın. Çünkü bilgisayar fiyatlarının düşüp düşmeyeceğine dair hiçbir garanti yok. Dolayısıyla siz şu an bilgisayar fiyatları çok pahalı diyerekten 5 ay sonrasını beklerseniz 5 ay sonra o bilgisayar fiyatlarının daha da artmış olduğunu görebilirsiniz. Belki de 300-500 lira düşmüş olacak fakat bunun hiçbir garantisi yok. Dolayısıyla şu an bilgisayara ihtiyacınız varsa şu an alın. Eğer ki 5 ay sonra bilgisayara ihtiyacınız olacaksa 5 ay sonra alın. Şu an bilgisayara ihtiyacınız olup da 5 ay sonrasını beklerseniz o aradaki 5 ayı bilgisayarsız geçirmiş olacaksınız ve o 5 ay sonraki fiyat politikaları belki de çok daha farklı olacak. Belki de fiyatlar artmış olacak. Dolayısıyla şu an bilgisayara ihtiyacınız varsa şu an alın. Çünkü dediğim gibi bilgisayar fiyatlarının düşeceğinin bir garantisi yok. En azından o 5 ayki süreyi bir bilgisayarla geçirmiş olursunuz. Bana en çok sormuş olduğunuz 3. soru ise bilgisayar almadan önce ne yapmalıyım? Bir bilgisayar almadan önce 4-5 farklı model elinizde bulundurun ve o 4-5 farklı modeli en sonunda iki seçeneğe indirin ve o iki seçenek arasında bir karar verin. Sonrasında o karar vermiş olduğunuz bilgisayarı deli gibi araştırın. Forumlara bakın, YouTube'daki bütün videolarını izleyin. Gerekirse fan temizliği videolarına kadar bütün videolarını izleyin. Sonuçta o bilgisayara 7000, 8000, belki 10.000 lira vereceksiniz. Dolayısıyla o bilgisayarın içine kadar her özelliğini bilmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde yaptığınız zaman internette, YouTube'da çok iyi araştırma yaptığınız zaman eminim ki o bilgisayar hakkında kafanızda bazı şeyler daha da netleşecek. Örneğin Acer'ın bir laptopunu almak istediniz diyelim. YouTube'da arama kısmına gelin ve Acer Nitro 5 yazın ve aratın. Bu kısımdaki bütün videoları izleyin. Alacağınız bilgisayar Acer olur, Monster olur ya da MSI olur, hiç fark etmez. Bilgisayarın kodunu bu kısma girin. Oyun testlerine kadar, performans testlerine kadar bütün testlerini izleyin ve o bilgisayarın performansına bakın. Bu sayede alacağınız bilgisayar hakkında kafanızda çok daha net bilgiler oluşacaktır. Bu sadece bilgisayar için de geçerli değil. Örneğin kulaklık alacaksınız. Arama kısmına gelin ve kulaklığın modelini yazın ve arattıktan sonra buradaki bütün videoları izleyin ki alacağınız cihaz hakkında, alacağınız ürün hakkında kafanızda bir şeyler otursun. Ben bir ürün alırken, özellikle pahalı bir ürün alırken bu şekilde YouTube'daki bütün videoları izlemeye çalışıyorum ve o ürün hakkında detaylı bilgi sahibi oluyorum. Bana en çok sormuş olduğunuz dördüncü soru ise hangi markayı tercih etmeliyim? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu sorunun kesin bir cevabı yok. Kimse size gelip de Acer alın, Monster alın, MSI alın, kesinlikle bu modeli alın diyemez, dememeli. Bunu ben de desem, başkası da dese kesinlikle direkt gidip o markanın o modelini almayın. Bir bilgisayar alacaksanız hangi markayı almalıyımdan ziyade hangi özellikleri almalıyım diye önce bir kararlaştırın. Sonrasında arkadaşlarınıza ve bu işi bilen kişilere danışın. Birileri size gelip bak bu model çok iyiymiş ya da bu marka çok iyiymiş, kesin bunu al diyorsa kesinlikle ona kulak asmayın. Önce siz alacağınız bilgisayara karar verin. Ondan sonra çevrenizde bu işi bilen, bilgisayar hakkında bilgi sahibi olan kişilere o bilgisayarı gösterin, fiyatına bir baksın, özelliklerine bir baksın. Kesinlikle bir kişiye sorup da onun cevabına göre hareket etmeyin. En az 3-4 farklı kişiye sorun ve onların da kararını aldıktan sonra en son kararı siz verin. Tek başınıza karar vermeyin çünkü bazen yanlış kararlar verebiliyoruz. Dolayısıyla bir bilgisayara o kadar fiyat vermişken başka insanlara da danışın ki kararınız daha sağlıklı olsun. Verdiğiniz paranın hakkını daha fazla alabilin. Evet, bu videoda bana en çok sormuş olduğunuz 4 tane sorunun cevabını vermek istedim. Umarım ki Sormuş olduğunuz soruları cevaplayabilmişimdir. Yakın bir zamanda kullandığım ekipmanları size göstereceğim. Hangi bilgisayarı kullanıyorum, özellikleri neler, hangi kulaklığı kullanıyorum, hangi mouse'u kullanıyorum gibi sahip olduğum ekipmanları size göstereceğim. Bu videodan ve bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve bu videoyu burada bitiriyorum. Aklınıza takılan soruları yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi bu sorulara tek tek cevap veremesem bile en sonda en çok sormuş olduğunuz soruları seçiyorum ve bunlara toplu bir cevap veriyorum. O yüzden yorum kısmında sorularınızı sormayı ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Evet, bu videonun da burada sonuna gelmiş olalım. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.